Aa Yiğit'im, döndün mü askerden? Sen işi devam ediyor musun? İşi devam ediyor musun? Öyle ayda bir kere bana yardım et ya bazen ya. Siz İbrahim Bey misiniz? Görüntüleri siz mi çektiniz?
Ne onu diyorum? Allah'ım ben de iyiyim ya. Ya sen neredesin değil mi? Biraz işlerim kaldı, ondan sonra halledeceğiz, tamam mı? Biz dalmışım, tamam, kusura bakma. Vallahi.
Sizin Hasan'a laf gelmesin diye yapıyoruz değil mi?
Vallahi lan oğlum ayıp ediyorsun lan. Ben önce lan sen benim öyle bir şey değil mi? Bak geçen
Önce toplamayacağız, sonra toplayacağız ama öldürmeyeceğiz. Ardından itiraz konusu olan kanunun bile dışına çıkarak belediye meclisinden karar geçirmeden gizli gizli öldürdüklerini gördük, anladık. Hayvansever vatandaşların bakım evinde hayvanlar ile ilgilenmelerinin, hayır ve şefkat çalışmalarına ortak olmalarının önü açılmalıdır. Kastamonu Bakım Evi, Kastamonu İnfaz Evi'ne dönüşmüştür.
Rica ederim.
Kastamonu halkının hayvan bakımında yaşam koşullarına hakim hayvanseverlerin tüm çabaları toplu olarak yok olmuşlardır. Verilen sözler sırasıyla nasıl çiğnendi? Önce toplamayacağız, sonra toplayacağız ama öldürmeyeceğiz. Ardından itiraz konusu olan kanun ihtiyaç sahibi ya da hayvanları seven kedi sahiplerinin kedilerini kısırlaştırarak sempati oluşturmuş ve olayların anlaşılması.